Artık sadece senin hayatın söz konusu değil Timur. Anneni düşün, kız kardeşini düşün.
Bu evde çok at gördüm ben.
İstese seni bile devirebilirmiş. Timur, anneni düşün, kız kardeşini düşün. Zafer Karslı sen misin?
Yahya tarafından suikasta uğrayan Timur ölecek mi? Zafer Karslı'nın Timur olduğu ortaya mı çıkıyor? Timur'un ailesi Timur'un yaşadığını öğrenecek mi? Tüm detaylar bu videoda. Karslı ailesi içerisinde yalnızlık çeken Timur çok sevdiği arkadaşı Yusuf'u da kendi yanına çekti. Yusuf'un hayatını kurtarabilmek için büyük bir anlaşma imza atacak olan Timur artık bundan sonra Yusuf'la birlikte idare edecek. Yahya'nın Zafer Karslı'yı öldürme planı ise tamamen Timur'un gerçek Zafer olup olmadığını anlamak için yapmış olduğu bir komploydu. Yeni bölümde Karslı ailesine en büyük zarar Derya'dan gelecek. Babasına karşı olumsuz tavırlar sergileyen Derya yeni bölümde Timur'la yapacağı anlaşma sonrası gerçekten işleri karıştıracak. En çok merak edilen ise Timur'un annesi ve kız kardeşi Timur'un yaşadığını öğrenecek mi? Bu bölümde Yusuf bu sırrı saklamaya devam ederken Timur'un en yakın sırdaşı olmaya da devam edecek.